Hazreti Şit aleyhisselam, Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın son erkek çocukları. Ondan sonra da Harve isminde bir kızları olmuştur. Bu çocuklar Şit ve Harve diğer çocuklardan farklı olarak tek tek dünyaya gelmiştir. Hazreti Adem ve Havva'nın yirmi defa biri erkek biri kız olmak üzere ikiz çocukları dünyaya gelmiştir. İsimleri bilinen diğer çocuklar ise Kürs, Hint, Sint, Feruh, Salih, Herat, Haris, Kain, Abdurrahman, Süva, Nesr, Yeguk, Ved ve Yegus'tur. Şit, Süryanice'de Allah'ın bağışı demektir. Kardeşlerinin en faziletlisi ve babası Adem'e en çok benzeyendir. Ahlak ve fazilet olarak üstün olan Şit'i, Hazreti Adem ölmeden önce diğer çocukları üzerine halife tayin etmiştir. Babasının vefatından bir süre sonra Şit'e Allah Teala tarafından peygamberlik ve elli sahife indirilmiştir. Hazreti Şit'in şeriatı de babasının şeriatine uygundur. Hazreti Şit'in sahip olduğu ilimler arasında kimya ve simya ilmi de vardı. Hazreti Adem'e inen on sahifede oruç, zekat, gusül, elli vakit namaz, şeytana uymama ve domuz eti yememe gibi emirler yer alıyordu. Şit aleyhisselamın şeriatı de babası Hazreti Adem'in şeriatine uygun bir şekilde hikmetli ilimler ve hayati bilgilerle dopdoluydu. Hazreti Şit dünya üzerinde ilk savaşan kişi olmuştur. İman ve küfür ehlinin yeryüzünde karşı karşıya gelmesiyle ilk cenk yapılmış, ilk kılıç kullanılmıştır. Kılıçla savaşan ilk kişi Şit aleyhisselamdır. Yine ilk defa Kabe'yi taş ve balçık kullanarak inşa eden odur. Yeryüzünde bin adet şehir kurmuştur. Bazı ilimleri kitaplaştırmış, insanların ve gelecek nesillerin faydasına sunmuştur. Hazreti Şit'in kavmi daima Allah'a itaat ve ibadette kaim olmuştur. Nuh aleyhisselam zamanındaki tufanda herkes helak olurken Hazreti Şit kavmine mensup olanlar selametle kurtulmuşlardır. Hazreti Şit ölümünden önce oğlu Enuş'u halife tayin etmiş ve bu kavim imanları ve sarsılmaz iradeleriyle istikamet üzere yaşamaya ve sapıtmış olan Kabil oğullarıyla savaşmaya devam etmişlerdir. Şit aleyhisselam bin yirmi iki yıl ömür sürdükten sonra vefat etmiş ve anne babasının yanına Ebu Kubeys Dağı'na defnedilmiş.